Herkese merhabalar. Ben Malatya Gençlik Spor İl Müdürlüğü Masa Tenisi Antrenörü Derya Tunca. Yaşadığımız bu zorlu süreçte İl Müdürlüğümüz aracılığıyla sizlerle buluşup evde kalıp hareketsiz kalmayıp antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere masa tenisinin temel vuruş tekniklerinden forehand vuruşu ve masa tenisi antrenmanlarında önemli yeri olan ayak çalışmalarını yer merdiveniyle göstereceğim. Yer merdivenini ben de evde basit bir şekilde ip ile yaptım. Siz de basit bir şekilde evde ip ile yapabilirsiniz. Çalışmamıza başlamadan önce böyle 3-5 dakika ısınma hareketleriyle başlayalım. Öncelikli olarak bulunduğumuz yerde hafif tempoyla sayıyoruz. Biraz daha dizleri yukarıya çekelim. Videonun süresi kısıtlı olduğu için siz bu hareketleri daha uzun süreyle yapabilirsiniz. Evet, hızlanalım. Evet, yavaşla. Yerinde say. Evet. Nefesini kontrol et. Şimdi kollarımızla bacaklarımızı aynı anda açıp kapama hareketiyle başlıyoruz. Evet. Tekrar nefesini kontrol et. Evet, şimdi başımızı önde yarım daire çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi arkadan 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi omuzları çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, geriye doğru 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi bileklerimizi çevirelim. Evet, diğer ayak bileği. Evet, şimdi elimizi ters çevirip ileriye doğru uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4. Aynı hareketi yukarıdan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi belimizi çevirelim. 1, 2, 3, 4. Arka taraftan 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi öne arkaya 1, 2, 3, 4. Evet, sağa sola 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi bacaklarımızı açalım. Öne doğru esne. 1, 2, 3, 4. Sağa doğru 1, 2, 3, 4. Sola doğru 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi sağ bacağa doğru yüklen. 1, 2, 3, 4. Evet, sol bacağa doğru 1, 2, 3, 4.
Evet, şimdi sağ bacağa otur, sol bacağa doğru uzan. 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi sol bacağa otur, sağ bacağa doğru uzan. 1, 2, 3, 4. Evet. Isınma hareketlerimizi tamamladıktan sonra temel vuruş tekniğimiz olan forehand vuruşunu göstereceğim sizlere. Evet. İlk olarak sağ elini kullanan oyuncular için anlatıyorum. Ayak pozisyonumuz, parmak uçlarımız karşıya bakacak şekilde, omuz genişliğinde açık. Sağ ayağımız sol ayağımıza göre yarım adım geride. Bacaklarımız bükülü, belimiz hafif bükülü. Sağ kolumuzun pozisyonu ise dirseğimizle vücudumuz arasında boşluk kalacak şekilde dirseğimiz 90 derece, yaklaşık olarak 90 derece olacak. Raketimizin açısı ise çok açık veya çok kapalı. Şöyle gösterirsem daha net anlarsınız. Çok açık veya çok kapalı olmayacak. Hafif kapalı öne doğru hamle yapacağız. Evet, hazırsanız hamleyi yapalım. Önce raketi burada geriye alıyoruz. Topun geldiğini varsayalım. Önce ileriye, sonra sol kaş. Önce ileriye, sonra sol kaş. Önce ileriye, sonra sol kaş. Sol kaşı çekme hareketimizi ön kol dediğimiz bölgeyle yapıyoruz. Eğer ileriye yapmadan direkt sol kaşa çekersek topumuz masanın sol tarafından dışarıya çıkacak ya da hedef noktaya ulaşmayacak demektir. Evet, topa döndüğümüz zaman belimizi kullanmaya özen gösterelim. Geri, ileri, sol kaş. Geri, ileri, sol kaş. Geri, ileri, sol kaş. Belimizle dön, yap. Belle dön, yap. Evet. Bu hareketi ayna karşısında sabah akşam 150-200 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Aynı adımlamaya da kullanabilirsiniz. Sol elimiz dengelidir. Sol elimiz çok sıkı olmayacak bir şekilde, serbest bir şekilde bu şekilde tutmamız yeterli olacaktır. Şimdi sol elini kullanan oyuncular için göstereceğim. Bu kez aynı parmak uçlarımız karşıya bakacak şekilde sol ayağımız sağ ayağımıza göre yarım adım geride olacak şekilde, adımla değil ayak mesafesi, yarım ayak mesafesi. Yine aynı şekilde ileri kaş, bu kez sağ kaşımıza ileri kaş, ileri kaş, ileri kaş, ileri kaş. Evet. Hop, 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 hop. Ve belle dönmeye özen gösterelim. Evet. Forehand vuruş tekniğini ayna karşısında 150-200 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Performans durumunuza göre bunu artırıp azaltabilirsiniz. Azaltmamanızı öneriyorum.
Şimdi ayak hareketlerine başlayalım. Ayak hareketlerinde ilk olarak iki seri göstereceğim. Birinciyi yavaş, ikinciyi daha hızlı yapacağım. İlk olarak her ayağımız bir kareye basacak şekilde ilerliyoruz. Kollarımızı kullanmaya özen gösterelim. Hareketlerimizi mümkün olduğu kadar parmak ucunda yapalım. Evet, şimdi her kareye iki ayağımız basacak şekilde ilerliyoruz. 1, 2. Şimdi evet. Evet, şimdi tek adım öne sıçramayla devam ediyoruz. Önce sağ ayağımızla başlayalım. Performans durumunuza göre siz 2 ile 4 tekrar arasında yapabilirsiniz. Sol adımımızla devam ediyoruz. Evet. Tek ayak çalışmamızdan sonra şimdi çift ayak öne sıçramayla devam ediyoruz. Her kareye iki ayağımızda basacak şekilde zıplıyoruz. Yine hareketimiz parmak ucunda. Evet, şimdi yine öne adım çift sıçrama, fakat adımlamalarımızı ya da sıçramalarımızı iki ileri, iki ileri, bir geri, ileri, ileri, geri, ileri, ileri, geri, ileri, ileri, geri. Evet. Evet. Şimdi aynı hareketi yan adım sıçramayla yapacağız. İki ayağımızı basamaklara yerleştiriyoruz ayrı ayrı ve yana sıçramayı yapıyoruz. Evet, şimdi bir önceki çift adım sıçramada yaptığımız iki ileri bir geri hareketini yan sıçramada da yapıyoruz. İleri, ileri, geri.
Evet, şimdi aç kapı hareketiyle devam ediyoruz. Ayaklarımızı merdivenin yan taraflarına yerleştirdik. Bir sonraki basamağı kapatıyoruz. Bir sonraki basamakta açıyoruz. Kapa, aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa, aç. Kapa, aç. İsterseniz bu hareketi her basamakta aç kapa yapabilirsiniz. Evet. Şimdi aç kapa yapacağız. Fakat tek ayak üzerinde. Şimdi adımlarımızı merdivenin sağ ve sol tarafına yerleştiriyoruz. Sağ ayağımız bir sonraki basamağa tek ayak üzerine sıçrarken bir sonraki sol ayağımızı kaldırıyoruz. Bir sonraki basamağı açıyoruz. Bu kez sol ayağımız üzerine tek adım sıçrarken sağ ayağımızı kaldırıp bir sonraki basamağa yan taraflarını açıyoruz. Hop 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 hop. Evet, aç kapa. Evet, şimdi merdivenlere yan taraflarından girip çıkma ile devam edelim. Her basamağa iki ayağımızla parmak ucunda girecek ve tekrar geriye adım atacak. Gir, çık. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, bu hareketleri hem sağdan hem soldan yapabilirsiniz. Evet, şimdi son hareketimize gelecek olursak merdivenin sağ tarafına geçiyoruz. Sağ ayağımızı sol ayağımızın arka tarafından ilk basamağa yerleştiriyoruz. Sol ayağımızı merdivenin sol tarafına yerleştirip sağ ayağımızı sol ayağımızın önüne atıp çapraz adım aynı işlemi sol ayağımız için gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi bu hareketi biraz daha seri yapalım. Evet. Ayak çalışmalarımızı bitirdik. En kısa sürede salonlara dönmek, sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.